Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kumandamı tanıyorum videosu yapacağız. Tele Dünya'nın kumandasını ilk baş şuradan başlayalım. İlk tuşumuz açıp kapama tuşu. Oradan kapatıyoruz. Buradan basıyoruz. Direkt lap lop diye kapanır hemen. Ondan sonra şu tuşları arkadaşlar ben de bilmiyorum gerçekten. Hemen buraya geçelim. Klavye falan bir şey yazarlarken bir ve bir şey yazdığımız zaman da mesela kanal ayıracağız. O zaman buradan yararlanıyoruz. A B C'den, Def'ten, aynı zamanda sayı olarak da kullanabiliyoruz. Ondan sonra dörde bakıyoruz. G, H, I, J, K, L, altı, M, N, O, yedi, P, Q, R, S, sekiz, T, U, V, W, X, Y, Z. Burada arkadaşlar hangi tuşumuz varmış? Çok okunmuyor. Burada sıfır arkadaşlar tuşumuz var. P R. P R tuşuna bakacağız. Ondan önce televizyonumuzda görüyoruz. Şu tuşumuza bakmıştık. Ona bakıyoruz hemen. Hangi neymiş? Meteoroloji F kanalı varmış. Geri oraya bastığımızda çıkıyor. Ee, şu P R artıya bastık. Daha deminki kanala geldi. Onları da öğrendik. Ondan sonra Vol eksi. Vol artıymış arkadaşlar. Burada da hemen tanıyalım. Vol eksi. Burada hemen burada sesini direkt kapatma var. Ondan sonra burayı tekrar basıp açıyoruz. Eksi sıfır tuşu var. Ben burayı denemek istemiyorum. Belki kötü bir şey olabilir diye. Mesela bundan sonra kanala gidiyor. Ve bundan önceki kanala gidiyor. Eksine basarsak Menüye basıyoruz hemen. Evet, kanal düzenle, T V kanal listesi, radyo kanal listesi gibi şöyle şeyler çıkıyor. Exit'a basıyoruz. Exit tuşumuzda herhangi bir yere girdiğimizde onu çıkmak için kullandığımız. Burada kanalımızın kanalları değiştirmemize ihtiyacımız oluyor. Ondan sonra mesela bir dakika arkadaşlar. Kameradan bir şey oldu. Oradan seçmemize çalışıyor. E P G tuşumuza bakıyoruz. E P G tuşumuz o kanalda o gün neler var? on dokuz buçukta beşte beş, saat sekizde yüzde yüz hit varmış mesela. Bunları öğreniyoruz. Kırmızı tuşa basarsak zaman, yeşil tuşa basarsak da timer. Buradan çıkmak için de exit tuşumuzu kullanacağız. Ondan sonra arkadaşlar sırada info tuşumuz var. Info tuşumuz arkadaşlar bize yüzde yüz gitmiş şu an arkadaşlar. Hemen ne diyormuş? En sevdiğiniz pop müzik kliplerinden örnekler sunuluyor. Sevilen pop müzik parçalarından oluşan kliplere yer veriliyor. Popüler olmuş unutulmaz şarkılar yüzde yüz hitte izleyicilerle buluşuyor. Sarı yazı boyutuna değişti, yeşil timer. Arkadaşlar burada tuşlarımız da yazıyor. Bin, sub. İlk önce şuradan bir çıkalım. Bin, sub, T X T, seslere yazıyor orada. Zoom. Şu an zoom'a basıyoruz mesela. Orada neler olduğunu şu an daha rahat ve daha büyük bir şekilde görebiliyoruz. Çıkmak için Exit'e basıyoruz. Evet, bu arada şarkımızı da Tuğberk Güçbendi artıkmış. Şarkıyı da beğendiyseniz artık. Sıradaki şarkı böyle. Hayır, aşk mı lazım bence.
Evet, şarkımı merak edenler yorum yapabilirler. Ben aşk mı lazım demiştim. Hemen yanında wow, pause. Durdurmak.
Bir gelsen diyorum. Beni çekip alsan çıkmazlardan
Evet, buraya aşk mı lazım? Doğru demişim.
Sadece tutsan
Kollarından.
Yine çık yoluna.
Ve sleep var arkadaşlar. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz
Ne istersen bir ömür
beğen tuşuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın.
zor bir şey.